Şimdi size Chrome tarayıcı kullanıyorsanız üç tane birbirinden iyi eklenti göstereceğim. Hatta iki tanesi iki bin yirmi dörtteki en iyi eklentiler arasında seçildi. Birinci eklentimiz Momentum. İster öğrenci olun ister çalışan, sizin yaptığınız işe odaklanmanızı sağlayan bir eklenti bu. Eklentimizi kurduktan sonra böyle bir sayfa bizi karşılıyor. Bu sağ alttan test kısmından işte görevlerinizi, o günkü görevlerinizi siz kendiniz yazabiliyorsunuz. Eklentinin en önemli özelliği buradaki focus kısmı. Buraya tıklıyorsunuz. Size yirmi beş dakikadan geriye bir odaklanma süresi tanımlıyor. Bu süre içerisinde isterseniz böyle plaj sesi dinleyebilirsiniz ya da buradan yağmur sesi gelsin vesaire, bunları seçebiliyorsunuz. Burada yine blocker kısmı var. Buraya tıklarsanız da sosyal medya, eğlence gibi web sitelerine sizin aslında giriş yapmanızı engelliyor. Instagram'da bir şey açtınız. Hemen diyor ki ya burayı kapat ya da Instagram aç ama şu an focus, yani odaklanma durumundasın. Size burada bir nefes egzersizi veriyor. Nefes al, nefes ver, nefes al, nefes ver gibi. Yani aslında hem odağınızı arttırıyor hem gün içindeki stresinizi alıp sizi daha çok rahatlatacak bir eklenti olmuş. İkinci eklentimizin adı da Turn Off the Lights. Eklentimizin amacı da zaten adı üzerinde, bir şey izlerken size ışıkları kapatmış havası veriyor. YouTube'dan bir video izliyorum ben. Eklentinin üzerine bir kere tıklıyorum. Etrafındaki her şey, diğer işte yazılar, görseller vesaire karanlığa gömülüyor. Bu şekilde izlediğiniz şeye odaklanabiliyorsunuz. Özellikle gece bir şey izlerken çok işinize yarayacak. Üçüncü eklentimiz ise Ice Dodo. Şöyle eklentimizi tıklıyoruz. Play diyoruz. Bu eklenti de aslında bir oyun fakat iki bin yirmi dörtteki en çok indirilen eklentiler arasında yerini bulmuş. Evet, bunlar da hep bilgi, kaydedin, lazım olur.